Cumhuriyet'in sanatçı ailesinin 5. kuşağı, kendimi bildiğim 5. kuşak, elbette ki daha önce kuşaklar da var. Ama İstanbul'da 1976 yılında doğdum. Yaşamım sanatla ve kültürün içinde geçti. Öyle de devam ediyor. Cumhuriyet'in sanatçı ailesi Işık Senfonisi sergisindeyiz. Bu sergi biraz önce de söylediğim gibi 5 kuşaktan oluşan bir sergi. 13 kişi var sergide ve serginin en önemli bölümü ise elden ele her kuşakta bir kişinin mutlak ilgisiyle Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının şafağına ulaşmış arşivin izinde bir sergi. Hem arşivin fotoğrafları hem de sanatçıların üretmiş olduğu resimler, şiir defterleri, heykelleri, seramik heykelleri, yani onlara dair meydan anıtlarında bulunan eserlerinin de dev diyebileceğim büyük ölçekli görselleri, yazılar, mektuplar, hayatın büyük bir hayat var bu sergide. Işık Senfonisi bu Cumhuriyet'in sanatçı ailesinin aslında her birinin ayrı bir kimlik olarak var olduğu, sanatçı dışa vurumlarının da tabii ki bunun sonucunda ayrı ayrı kimliklerin sonucunda dışa vurdukları ve yanı sıra sadece heykelle, resimle değil notalarla geçen de bir ömür olduğu bilinciyle hepsi bir araya geldiğinde bir senfoni oldular. Ve o senfoninin sonucunda bir ışık süzüldü gökyüzüne. İlk defa karşılaştım ve açıkçası bilmediğim için büyük dedem Niyazi Ülkü'nün döneminde Azat Obaları dediğimiz Cumhuriyet'in gelecek kuşaklarının savaş zamanında fakr zaruret içinde sağlıksız oldukları dönemde onları yeniden yaşama kazandırabilmek için Azat Obaları kurulmuş. Azat Obalarında çocuklarımıza yedirilecek yemeklerin menülerinden terlemeden ve zayıflamadan oyun oynayabilecekleri oyunların ne olduğuna kadar Atatürk yazmış bunların hepsini. Ve benim dedem de özellikle Trakya'da köy enstitülerinin ve halk evlerinin kurulduğu dönemde o çocukları mütemadiyen ziyaret etmiş, önlerine saygıyla toprağa oturmuş ve işte onlardan bir kartpostal ki beni yüreğimden vurdu desem az söylemiş olmam. Çocuklar gülüyor, dedem gülüyor. Dedem kendi kızlarını da alıp gitmiş oraya belki hani genç kuşak olarak ve kartpostalın arkasına şöyle yazmış. Hakiki yalnızlığın böylesi kardeşim. Yüzlerce eserin bir bölümünü ancak bu mekana sığdırmam mümkün oldu. Ama bu insanlar kendi yükseliş çağlarında soyutlardan, akademik dönemlerinden, erken dönemlerinden geçe geçe Cumhuriyet'in anıtlarını meydanlara çeken Haluk Tezoner, dayım Haluk Tezoner ve babam Tankut Öktem, Cumhuriyet anıtlarının büyük iki ustasının aslında bütün bu evrelerinden sonra Cumhuriyet meydanlarına çektiği anıtlarıyla sergiden ayrılıyoruz.
Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte medeniyetin yayılması ve temele köklenmesi bölümünde ilk andan ışığı hissedenler de onlar. Büyük dedem Niyazi Ülkü de, bu ailenin kadınları da. Yani sergide bir fotoğraf var. <laughs> Atatürk istikbal göklerdedir demiş. Benim babaannem ve büyük teyzem teyyareye binip uçmuşlar. <laughs> Dolayısıyla onlar ilk kadın milli binicilerimizden olmuşlar. İlk yelkenliğe notalarıyla, güfteleriyle, şiirleriyle, heykelleriyle sanata ışığı yansıtarak oradan toplumla buluşmuşlar. Hiç kimseyi dışlamamışlar. Bence en önemli bölüm bu. Onlar ışığı ilk hissedenlerdi. Biliyorsunuz Atatürk'ün bir sözü var, hepimizin kulağında muhakkak ki vardır. Sanatsız kalan bir toplumun ne kadar eksik olduğunu anlatır. Aslında o upuzun bir konuşmadır ve her bir cümlesi derstir. Ben olabildiği kadar o yazıyı üniversitelerde konferans verdiğim süreçte mümkünse, konuyla bağlantısı varsa her zaman okuyorum. Bu serginin girişinde o aydınlıkla zaten giriyoruz sergiye ve ışığı ilk hissedenlerin de bu bağ için nasıl sevgiyle mücadele ettiklerini arşivin izinde kanıtlarıyla görüyoruz ve değerlerimizi yeniden hatırlıyoruz. Tankut Öktem'in daha çok Cumhuriyet anıtlarında yer aldığım özne halim bu anıtlardaki oylum. Oyluma bakıyoruz. Sağ tarafta Gökova'daki Deniz Kızı heykeli ve diğer anıtlar. Ama arkamda gördüğünüz ise Tankut Öktem'in aslında bir manada Atatürk heykeli, süregelen Atatürk heykeli tartışmasına son verdiği bir heykeldir bu. Burada Atatürk beden olarak yoktur. Tam da onun söylediği gibi onun naciz vücudu bir gün toprak olacaktır ama biz onu anladığımız sürece o yaşamaya devam edecektir. Dolayısıyla buradaki çocuklar, her yaştan çocuklar onun ışığını anlamış, ışığa çiçekler sunmaya gelmişlerdir. Ve buradaki 7 yaşında gördüğünüz çocuk da benim. O ışığa çiçek sunuyorum gibi atölyede durduğum günler boyunca aslında belki de bu serginin hikayesi de o günkü belleğimde, hafızamda ışığı anlamaya başladığım sanatçıların, bu sergideki sanatçıların özlerini hissetmeye başladığım ilk anı da yansıtıyor benim için. Şimdi bu sergide aslında iki aile var. Bir tarafı benim anne tarafım, bir tarafı baba tarafım. Ama Cumhuriyet'in bu iki sanatçısı çok çocukluktan beri işte üniversite çağında sanat okumakla birlikte başlayan arkadaşlıklarının sonucunda akraba da oluyorlar bir yandan da. Yani babamın en yakın arkadaşı dayım Halik Tezonar'la annem kız kardeşi babamla evlenince bu aile bir aile haline geliyor ve aslında o andan sonra da o yükseliş ritmi her birinin kendi kimliği içinde senfoniye dönüyor.
Cumhuriyet'in Sanatçı Ailesi Işık Senfonisi sergisinden ayrılırken temelde var olan değer hazinemizin yeniden hatırlanmasını istiyorum. Bu hatırlayış içinde ise ayrılırken ikinci yüzyılın şafağında ileriye adım atarken gelecek kuşaklarla birlikte bu hafızanın üzerinde yükseldiğimiz anıtsal, yeniden anıtsal bir yaşam, toplum, ülke, hafıza kurmamız. Şimdi 2006 yılında Arnavutköy, Beşiktaş'ta, İstanbul'da açılan babamın, Tankut Öktem'in Cumhuriyet Anıtı vardı. O zaman Sayın Türkan Saylan, Türkan hocamız da hayattaydı. Onun söylediği bir cümle benim ilk yazdığım kitabımın da arkasında yazmıştım. Bana bir miras gibiydi aslında. Bizler bir gün burada olmayabiliriz ama çocuklarınızı alıp elinden tutup bu eserlere getirin ve onlara Cumhuriyet hafızanızı yeniden birlikte tazeleyin. Şimdi buradan da babama bir gönderme yapacağım. O da diyor ki yarın öbür gün, yarın öbür gün dediği yalnız 40 yıl önce bugünü işaret ediyor. Bir takım sebeplerle belki ileride Kurtuluş Savaşı kahramanlarımız, kültüre katmak için verdiğimiz mücadeleler, sevgi bilincimiz ve birlikte yaşama azmimiz kitaplardan okunmayabilir müfredat yoğunluğundan. O zaman işte benim anıtlarımın, eserlerimin yanına gidip genç kuşaklar soru sorarlarsa deyin ki bizler yaşıyoruz. Bir manada daha çok heykellerimden oluşuyor. Ama aynı zamanda video enstalasyon, fotoğraf var ve aslında madde var, ışık var, ses var, deneyim var. Ve oradan ayrılan herkesin yeniden doğuş dediğim alana yolculuk yapması niyeti var. 19 ışık heykelleri, 7 varoluş heykelleri, 4 de katarsis dediğim heykeller. Onların da sayıları var. O sayıların bir manası var. Kaidelerde anlamaya sunduğum kelimeler var. Hepsi bir bütün. Hiçbiri birbirinden bağımsız değil. Dördüncü katta açmış olduğum kişisel sergim Bir Çağın Kapanışı Yeniden Doğuş ise bu arşivin izinde bir ömür süren ve bu arşive aşkındalıkla yaklaşan, ardında adım atan benin öznesinden dışarıya çıkanlar diyebilirim. Cumhuriyet'in Sanatçı Ailesi Işık Senfonisi sergisi aslında benim o 25 yıla yakın bir ömür dediğim bölümde, ama neden bir ömür diyorum onu da söylemem lazım. Bu atölyelerin içinde bu insanlarla birlikte büyüdüm ben. Dolayısıyla ama şu da enteresandı, benim varlığım üzerindeki hafıza kaydı, görsel ve sözel hafıza kaydı bugün kitap olarak dışarıya çıktı. Son 20 yıl ama son 9 yılda mağarada <laughs> yazmak yazmakla geçti diyebilirim. Şimdi bu sergide hani Cumhuriyet'ten bahsediyoruz ama onun ötesinde Şunu anlatmam çok önemli. Değer de mutlak sanatta, hikayenin kendi özündeki hazinesi, bunlar zamansız, sonsuz planda işliyor. Yani bugün ya da dün ya da gelecek yok. Değer sonsuz zamanda sözünü söylemeye devam ediyor. Dolayısıyla burada göreceğimiz soyut eserlerde, çağdaş söylemlerde hepsi zamanın kendi söyleminden bağımsız yükseklerinden yeniden üzerimize yağmaya devam ediyor. Onlar ölümsüzler diyarından sözlerini, sanatlarının içine gizledikleri kıymetlerle yeniden aslında bu sergi dolayısıyla açığa çıktığını görüyoruz. Ana iki özneden bahsediyoruz. Onlar sanatın kendi mertebelerinden, kendi iç mertebelerinden de geçtiler. Göklere taşıdılar eserlerini ve günün sonunda aslında bir oldular. Yani düşüncede birlik. Arkamda ikisini, yani Haluk Tezonar'ın ve Tankut Öktem'in biri Sakarya Meydanı'nda, biri de İnegöl Meydanı'nda bulunan iki atlı Atatürk heykelini görüyorsunuz. Bu serginin aslında artık çıkış bölümüne geldiğimiz yer ama buraya gelinceye kadar olan dönemler kıymetli. Önemli olan bunu bütün halinde algılamış olmak.